Aylin Balboa, sen hep yaz, biz de hep okuyalım. Bugün Aylin Balboa'da Bu Hikaye Senden Uzun Osman adlı kitabı size bahsetmek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir kitap. Zaten yazarında bir tane kaldı sadece okumadığım kitabı. Onun için de sabırsızlanıyorum. Bu hikaye senden uzun Osman. Gerçekten hayatımızda, bence hepimizin hayatında bir tane Osman var. Kitabı okuyunca benim ne demek istediğimi anlayacaksınız diye düşünüyorum. Bu Osman'a bir serzeniş hikayesi diyebilirim. Aslında kendi hayatının üstünden Osman'a serzenişte bulunuyor. Bir şekilde Osman'ı kullanıyor aslında. Yazarın anladığım kadarıyla, yani karakterin sevgilisi Osman ve bu sevgilisinden ayrılıyor. Ve Osman'a düzenli aralıklarla mektup yazıyor. Ondan ayrılmak istediğini uzun uzun anlatıyor ya da ondan ayrılmak istemediğini, tekrar barışmak istediğini uzun uzun anlatıyor. Böyle çelişkiler de oluyor mektuplar arasında. Ama kitabın en sevdiğim özelliklerinden biri, bu kitapta çok şey öğrendim. Ne kadar kurgu bir hikaye olsa, kurgu olan bir hikaye olsa yani ben çok şey öğrendim bu kitaptan. İnanılmaz böyle bilgiler. Yani bu ortamlarda satılacak türden bilgiler, böyle o tarz bilgiler, hani nokta nohut bilgiler böyle. Altına çizdiğim böyle bir sürü yer var gördüğünüz gibi. Böyle bir hikaye. Yani Osman üzerinden hayata karşı serzenişlerini anlatıyor. Kendinden bahsediyor. Olduklarından, yaptıklarından, yapamadıklarından. Osman'ı hayatında istiyor bazen. Gel diyor, böyle yapalım, şöyle yapalım. Bazen de istemiyor. Hayır diyor, istemiyorum, vazgeçtim. Niye vazgeçtiğini anlatıyor. Yani şu an size nasıl anlatıyorum, size bu kitap nasıl duyuyor, nasıl hitap ediyor bilmiyorum ama kesin okuyun. Yani o kadar söylüyorum. Gerçekten özellikle zaten Aylin Balboa okuduysanız daha önceden, kalemini seviyorsanız zaten kesinlikle okuyun. Aylin Balboa hiç okumadıysanız bu kitapla da başlayabilirsiniz. Diğer kitaplarına da göz atabilirsiniz ama bu kitabı kesinlikle öneriyorum.